Yaklaşın dostlarım. Şuna dikkatle bakın. Size zararsız gibi gelen şu tüpte ne var biliyor musunuz? En az 1 milyon insanı öldürebilecek kadar beba ve kolera mikrobu. Ayrıca bu mikroplara doping yapılmıştır. Bilinen aşıları ve antikorlarıyla da yok edilemezler. Bu mikroplarla bu kobay şehirde büyük bir deneme yapacağız. Bizim istediğimiz sadece 200 bin ölü. Ne o? Yüzleriniz asıldı. Ama bunun arkasında yatan paranın miktarını bilseniz aklınız durur. Jamaika'daki merkezimiz burada hastalık salgın haline geldiği zaman... ...İtalya, Fransa, İngiltere ve Amerika hükümetlerini de mikrop harbiyle tehdit ederek... ...tam bir milyar dolarlık altın isteyecek bu hükümetlerden. Bütçelerine göre tabi. Şunlara bir bakın. Her mikrop bir altın. Bir İngiliz altını bizim için. Ya o memleketlere bu mikrobu nasıl sokacağız buradaki salgından sonra? Hepsi sokuldu bir.